Brawl Stars ama çalıya girdikten sonra çıkmam yasak. Evet arkadaşlar, başladık şimdi arkadaşlar. Çalıya girdikten sonra arkadaşlar bu çalıdan tekrar çıkamayacağız. Giriyoruz içeri. Şu anda arkadaşlar bundan sonra çıkamayacağız. Edgar ne yapıyorsun Edgar? Öyle bir atlayış mı var Edgar? Gel gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar Edgar indirdi, çok güzel. Hemen arkadaşlar şu kutuların içerisine enerjileri de alalım. Evet arkadaşlar aldık. Abi alttan biri girdi. Kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Abi sen neredesin ya? Edgar. Aa Edgar, Edgar gel buraya, Edgar, Edgar. Çok güzel kestik arkadaşlar. Mükemmel. Lan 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 ne yapıyorsun lan? Gel buraya, vur vur şuna vur lan. Oğlum var ya ucundan kestik arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar şu kutunun enerjisini de alalım. Çok güzel arkadaşlar. Ortaya çok güzel ele geçirdik. 4 kişi kaldı. Arkadaşlar şuraya bir tane yol yapalım mı ya? Aksesuar koyalım, çok güzel. Squeak de orada arkadaşlar. Edgar da geliyor buradan. Edgar ne yapıyorsun? Gel kucağım, gel kucağım Edgar, gel kucağım. Çok güzel arkadaşlar. Edgar'ı da indirdik. Abi orada enerjiler kaldı ya. Nasıl alacağız arkadaşlar şu enerjiyi? Şuradan bir tane yol yapalım arkadaşlar. Oğlum var ya yol yapıyoruz arkadaşlar ya. Köprü yapıyoruz ya Rosa'yla. Lan lan Allah senin cezanı vermesin kardeşim benim. Ne yapıyorsun öyle ya? Lan lan dur dur dur. Şu enerjiyi alalım arkadaşlar. Abi bunu alamadık ya. Bir tane daha yol yapalım arkadaşlar. Çok güzel abi. Oğlum çok güzel ya. Arkadaşlar mükemmel oynuyoruz. Hemen şu enerjiyi de almaya gidelim. Lan ne yapıyorsun sen burada Colt? Aman diyeyim kardeşim benim. Ya abi geçemiyoruz karşıya arkadaşlar ya. Ulan Colt ucuz yırttın ha. Bir tane yol yapalım arkadaşlar. Şuraya yolu bağlayalım. Aha Colt içeriye giriyor. Gel buraya Colt, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çakala bak sen.